Cemre İngiliz aksanı mı Amerikan aksanı mı? Amerikan hocam. Ben İngiliz aksanını kolay kolay anlayamıyorum ya. Yani böyle sürekli focus olmam lazım. Amerikan aksanlı bir video seyrettiğimde çok kolay. Başka bir işle uğraşırken bir yandan dinliyorum. İngiliz aksanlı bir şeyi dinlediğimde sürekli focus kalmam gerekiyor. Otomatik dinleyemiyorum. Adam jaja ju juc diyor ya. Hangi köyündense. <laughs> Amına koyayım, Karagümrüklü halimle İngiliz'in İngilizcesini beğenmiyorum. Müthiş bir şey. <laughs> BBC İngiliz ya. Radio 4'da çok güzel programları oluyor. Ama işte British accent. British İngilizcesi nedir biliyor musun hocam? Amerikan İngilizcesine %10 Fransızca damlat. British İngilizce. Bu. You. What's the matter with you? You amına koyayım. You. You ne? Yalnız benim de aksanım bok gibidir. Tam Orta Doğulu aksanıyla konuşurum. Telaffuzum bok gibi. Death to America, you are infidel.